Anlatmak istedim. Malum yeni bir yıl, yeni bir Ramazan ayı ve yeni bir oruç ayı bizi de arınmaya sevk etmeli aynı zamanda. Tabii nasıl arınacağız veya bu arınma sürecimizi nasıl yürüteceğiz? Bu arınma sürecimizde nelere dikkat edeceğiz? Veya ne gibi e, amelleri daha fazla ön plana çıkaracağız? Biraz bunu e, gündeme alarak konuya bir ayetle başlamış olalım. Ali İmran suresinin otuz birinci ayeti kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. De ki şayet Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ve Allah da sizi sevsin. Allah'ı sevmemizi Muhammed Aleyhisselam'ı sevmemizle birlikte zikrediyor Rabbimiz. Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun diyor. Dolayısıyla Allah'ı seven, Allah'ı sevmek Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmakla eşdeğerdir. Bunu gündemimize almamız gerekiyor. İnancımız hem onu sevmek, görevimiz hem aynı zamanda onu sevmek, ahlakımız da onu örnek alarak bir ömür o ahlakı yaşamak. Dolayısıyla bu bizim açımızdan önemli. Yine Ahzab suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde şüphesiz ki Allah'ın Resulü'nde sizin için güzel örnekler vardır buyuruyor Allah-u Teala. Muhammed Aleyhisselam'ın örnekliği, hayatı, yaşantısı bizim için önemli. Şimdi öncelikle Bakara yüz seksen üçte ey iman edenler, üzerlerinize oruç farz kılındı. Sizden öncekilere yazıldığı gibi, farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz. Orucun bize farz kılınmasıyla alakalı korunmamız, takvaya ulaşmamız beraber sayılıyor. Yine aynı zamanda Ramazan ayının bir diğer özelliği de, hani birçok özelliği var, bir diğer özelliği de bizim açımızdan Kur'an ifade ediyor. O Ramazan ayı ki insanlara doğru yolu göstermek için. Burası önemli. İnsanlara doğru yolu göstermek için Furkan'ı, yani hakla batılı birbirinden ayıran o şeyi, hakla batılı birbirinden ayıran Kur'an'dır. İşte bu doğru yolu gösteren deliller olarak Kur'an'ı bu ayda indirdi. Ramazan ayında Kur'an'ın indirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla doğruyla yanlışın birbirinden ayrılması, bugün insanların en çok üstesinden gelemediği şeylerden bir tanesi de bu. Doğru ve yanlışı birbirinden ayıramıyor. Neden ayıramıyor? İşte hangi hocaya uyacağız? Hangi hocanın peşinden gideceğiz? Ayıramıyor. Neden? Çünkü Kur'an-ı Kerim'i rehber edinemiyor. Düşman olduğu için değil, ona ulaşamadığı için, onu okuyamadığı için, onu anlamadığı için, anlayamadığı için.
Anlamak için de biraz çaba gerekiyor, gayret gerekiyor. Ee, bu kısım önemli. Bizim açımızdan önemli. Tabii ki Muhammed Aleyhisselam Mekke döneminde hatırla, hatırlayacağımız üzere on üç sene boyunca mücadele etti. Allah'a ibadet için, Allah'a kulluk yapmak için mücadele etti ve e, o toplumda bulunan insanlar, insanların özellikle bir kısmı, büyük bir çoğunluğu diyebiliriz buna, nefislerine ağır geldiği için, canının isteklerini yapamadıkları için ya da canının isteklerini yapmasına engel olunduğu için Kur'an mesajına karşı çıktılar. Mekke döneminde. on üç sene boyunca Muhammed Aleyhisselam o mesaja, o mesajı hem yaşamaya çalıştı hem de o mesajı topluma duyurmaya çalıştı. Bütün engelle, engellemelere rağmen. Dolayısıyla bizim de bugün bu karşımıza çıkabilir. Engellemeler her zaman çıkacaktır. Ramazan ayı var ama engellemeler durmuyor. Diziler durmuyor, reklamlar durmuyor veya e, değişik şekilde insanları davet eden batıl e, düşünceler durmuyor. Batıl düşünceler işte Facebook gibi, TikTok gibi, Instagram gibi, Google gibi, YouTube gibi mecralardan sürekli bize ve ailemize tebliğde bulunuyor. Bize ve ailemize sürekli yanlış yollara bizi sevk etmeye çalışıyor. Batıl yollara bizi sevk etmeye çalışıyor. Kur'an mesajından bizi uzaklaştırmaya çalışıyor özet olarak. İşte bu tür batıl düşüncelere karşı sabırla mücadele etmek durumundayız. Karşı koymak durumundayız. Alternatif oluşturmak durumundayız. İşte o yüzden bizim de haftanın en azından bir günü belirli zaman aralıklarında, belirli zaman diliminde bir araya gelmemiz, Kur'an vahyini müzakere etmemiz bizim açımızdan önemlidir. Allah'a kulluğa bizi götürmesi açısından önemlidir. Tabii ki bu yarım saatle, bir saatle bitecek iş değildir. Süreklilik önemlidir. Her şeyde süreklilik önemli. İşte suyun bir delme kuvveti var. Taşı delme kuvveti var. Normalde su taşı delemez. Ama sürekli akarsa taşı delebilir. Süreklilik her şeyde öyledir. Mesela Muhammed Aleyhisselam bir hadis-i şerifinde salih amelden bahsediyor. Salih amellerin Allah katında en makbul olanından bahsediyor. Hangisi daha makbul? Şu mu, bu mu, o mu? Hangisi daha makbul? Ne diyor Muhammed Aleyhisselam? Az da olsa sürekli olarak yapılan amel Allah katında makbuldür. Az olan ama sürekli olan. Bu amelleri az yapalım manasında değil. Sürekli yapalım manasında. Zaten amelleri Allah-u Teala bize e, yedi yirmi dört e, sürekli yorulalım, hiçbir iş yapmayalım şeklinde vaaz etmemiştir.
Bir insan hayatını normal yaşamına etki etmeyecek şekilde, hayatın normal akışını sürdürecek şekilde zaten vaaz etmiştir. Diyelim namaz kılmayı emretmiştir. İnsanlar bunu daha çok çokça fazla gündem ediyor. Namazın çok fazla olduğu, işte e, sürekli sürekli namaz, sabah namaz, akşam namaz. Oysa toplasan beş vakit. Toplasan diyelim sabah namazı dört, dört dakika, öğlen namazı on dakika, ikindi diyelim sekiz dakika, akşam beş dakika, yatsı on üç dakika. Şöyle dakikalara baktığın zaman çok az. Yani toplasan da az yani. Toplasan yarım saat, bir saat yapıyor mu? Hani topladığın zaman bakmak lazım yani. E niçin çokmuş gibi geliyor? Çünkü insanlar gözünde büyütüyorlar. Hiç bitmeyecek zannediyorlar. Abdest almak o kadar ağır geliyor ki veya namaz kılmak o kadar zor geliyor ki. Ama ne var? Ee, bunları şey zannediyor insanlar. İşte e, toplum e, sürü psikolojisiyle e, hareket ettiği için birisi zor dediği zaman diğerleri de zormuş gibi değerlendiriyor. Ama bu bizim için kolay olmalı. Zor olmamalı. Gündemimizi tekrardan e, Kur'an mesajıyla e, ön plana çıkarmak durumundayız. Yani bunu yapmadığımız sürece, bunu gündeme almadığımız sürece o zaman ne e, imanımız ne de İslam ahlakımız geri kalan on bir ayda da rayına girmeyebilir. Biz sadece Ramazan'da Müslüman değiliz. Ramazan'ın dışında da Müslümanız. Ramazan Müslümanlığı değil, e, Kur'an Müslümanlığı, Allah'ın emrettiği şekliyle Allah'ın emrine uygun bir şey. Zaten Müslüman kelimesi de Müslim kelimesinden oluşmaktadır. Müslim, teslim olan demektir. Allah'ın emirlerine teslim olan, kayıtsız ve şartsız, belli bir şart koşmadan. Ya Rabbi şu olursa böyle olur, bu olursa böyle olur, şunu yaparsan namaz kılarım, bunu yaparsan zekat veririm, sen bana ben sana gibi böyle pazarlıkla iman olmaz. Olur ama Allah katında makbul olmaz. Üçkağıtçının imanı olur. Üçkağıtçının veya dolandırıcının e, veya gayri ahlak, ahlaki, ahlakı olmayanın imanı gibi olur. İmanın da olumsuzu var. Dolayısıyla biz bunu gündeme aldığımız zaman karşımıza ne çıkıyor? Ramazan ayının arınma ayıyla birlikte değerlendirip Ramazan'dan sonraki aylarda da kendimize çeki düzen vermek için Ramazan bir fırsat bizim için. Çünkü Ramazan, Ramazan'da oruç tutmak toplu yapılan bir eylem. Yani namazı icabında evde tek kalıyorsun, tek başına kılıyorsun. Tek başına kılarken işte abdesti aldın ama acaba elbiseni düzelttin mi, düzeltmedin mi? Kıbleye döndün mü, dönmedin mi? Uyu, uy-, yani uyuyarak mı namaz kılıyorsun, dinç bir şekilde mi? Ama toplum içerisinde olduğun zaman uyuklarsan birisi seni uyandırır. Veya gafil olursan birisi seni uyarır.
Toplumun böyle bir etkisi var. Şimdi Ramazan ayında nefsimizi tutma ayı. Yemeden, içmeden, evlilik hallerinden nefsimizi tutma ayı. Demek ki insan nefsine bazen dur diyebiliyor. Canımızın tüm isteklerini e, dini açıdan yapmamız doğru değil. Canımızın isteklerine sınır koymalıyız. İrade sınavı aynı zamanda. Ramazan ayı bir nevi irade sınavı. Dolayısıyla irademizi nasıl güçlendireceğiz? İrademizi nasıl toparlayacağız? Ya da on bir ay boyunca eğer irademizde bozulma olmuşsa, eğer irademizde bazı aksamalar olmuşsa, Ramazan ayında onu şarj edebiliriz. Şarjı biten batarya gibi. Kendimizi toparlayabiliriz. Tekrardan belirli bir e, düşünce e, doğruluğuna yoğunlaşabiliriz. İnsanın düşüncesi de bazen karışıyor. İnsanın çizgisi de bazen karışıyor. İnsan belirli bir zamandan ölüme kadar hep aynı doğru çizgide kalamayabiliyor. O yüzden insana doğru arkadaş gerekiyor. Salih arkadaş gerekiyor. Birbirini uyaracak arkadaş gerekiyor. O yüzden bazı İslam alimleri diyorlar ki siz eğer üç kişiyseniz, bir araya gelmişseniz o inanç, o İslam inancı size der ki siz artık bir cemaatsınız, cahiliyeden ayrılmış, İslam için çalışmaya aday bir topluluksunuz, bir cemaatsınız. Dolayısıyla üç kişi bir araya geldiği zaman bazı kötülüklere karşı lafzen e, onların kötü olduğunu ifade ettiği zaman ondan uzaklaşma, tiksinme, ondan beri olma, nefret etme durumu söz konusu. Ama tek başına kaldığı zaman kötülük dediği şeyi bir gün yapma ihtimali var. Bir ayetle e, noktalamaya çalışalım bu akşamki hasbihalimizi. Şimdi ayet-i kerimede özellikle Bakara yüz elli ikide beni anın ki ben de sizi anayım, bana şükredin, nankörlük etmeyin buyuruyor Rabbimiz. Allah'ı anmamız ona ibadet etmemizle alakalı. Ona şükretmemiz sadece teşekkür etmek, sadece elhamdülillah demekle olmaz. Doğumdan ölüme Allah'a kulluk yapmaya çalışarak Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki Fatiha suresinden Nas suresine kadar olan bütün ayetleri pratik hayatımıza aktararak bunu yapmak durumundayız. Ayetin sonunda ne diyor? Nankörlük yapmayın. Nankörlüğün işte gündemi en önemli şeylerden bir tanesi de Yaratılış gayesini unutmak. Allah-u Teala bizleri yaratılış gayesini unutmayan kullarından olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Sabırla dinlediğiniz için Allah razı olsun. Allah-u Teala bizleri Ramazan ayının e, farkına varan, Ramazan ayını idrak eden, Ramazan orucuyla birlikte Allah'a kulluk yapma bilincimizi canlı tutmaya çalışan, Kur'an'la irtibatımızı sürekli yapmaya çalışan, kurmaya çalışan kullarından olabilmeyi nasip eylesin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.